Selamlar herkese. Şimdi Cyberpunk'la ilgili, modlarla ilgili hatta bir problem yaşıyorduk biliyorsunuz. Bununla ilgili bir çözüm buldum ben. Bu çözümü sizinle paylaşacağım. Çok basit ama etkili bir yöntem, işe yarıyor. Yapmamız gerekenler kısaca şunlar. Şimdi her şeyden önce Vortex üzerinden disabled etmiştik ya, devre dışı bırakmıştık bunları ya da silmiştik. Bunları buradan teker teker komple kaldıracağız. Tüm modları kaldırıyoruz bu şekilde. Ondan sonra buradaki adımları uygulayacağız tek tek. Adımlar sırasıyla Cyberpunk'ın ana dosyasında arşiv dosyası hariç tüm dosyaları silerek başlıyor. Ama bunu yapmadan önce yedek almayı unutmayın. Ben yedek alıyorum şu an. İkinci adımda da Steam ya da satın aldığınız platform her neyse o platform üzerinden dosya bütünlüğünü doğrulayacağız ve eksik olan dosyalar tekrardan yüklenmiş olacak. Üçüncü adım olarak da bazı modları yavaş yavaş yüklemeye başlayacağız artık sırasıyla. Silelim bakalım dosyaları. Normal şartlarda her yüklediğiniz moddan sonra oyunu çalıştırmanızı öneriyor yapan arkadaş. Herhangi bir problem varsa vesaire diye. Ben oyunu her seferinde çalıştırmayacağım çünkü bir problem olmayacağını biliyorum. Hepsini yaptıktan sonra oyunu çalıştıracağım. Daha sonrasında ise modları teker teker indirip aktive edeceğiz. Bu kadar aslında. Şimdi dosya bütünlüğünü doğrulayacağız ama bu adım biraz uzun olacağı için bu kısmı keseceğim ben. Şimdi dosya bütünlüğü doğrulandı. İndirmem gereken modları indireceğim öncelikle. Şimdi Nexus Mods'un sayfasına girdik. Burada aramamız gereken birkaç tane mod var. Bunları sırasıyla indireceğiz. Cyber Engine Tweaks'i buradan indiriyoruz. Sonra bir sonrakine geçeceğiz. Tamam, şu an iniyor zaten Vortex üzerinden de. Şu an yüklenmesi tamamlandı. Hızlı bir şekilde diğerlerini de yükleyelim. Bunu da yüklüyoruz. OK veriyoruz. Problem yok. Bu da yüklendi. Evet, yüklendi. Şimdi bir oyunu çalıştıracağız. Evet, tuş atama ekranı geldi. O yüzden biraz da kastı aslında ama problem değil. Bu oyuna hiçbir etki etmeyecek. Tuşumuzu atayacağız ve oyundan çıkacağız. Tuşumuzu atadık. Oyun ekranı da geldi. Şimdi çıkış yapıyoruz. Tamam, bunu da indirdik. Ve yüklendi. Tamam, bu da yüklendi. Vakit kaybetmeden bir sonrakine geçiyoruz.
Tamam, bu da yüklendi. Bir sonrakine geçiyoruz hemen. Tamam. Cyber CMD. Cyber CMD var ama ben Mod Settings kullanıyorum. O yüzden Mod Settings indireceğim. Öncesinde Mod Settings kullanıyordum yani. Bunu indireceğim. Bunların da işi tamam. Yüklendiler bunlar da. Şu andan itibaren oyunu başlatabiliriz. Başlattıktan sonra herhangi bir problem yoksa, ki genelde olmaz, bende de olmayacak. Diğer modlarınızı da yükleyip oyuna eski heyecanınızla devam edebilirsiniz. Evet, oyun açılıyor şu an. Oyun açılıyorsa zaten diğer modlarda çalışıyordur. Oyunun çalışmasına engel bir şey yoktur. Herhalde başka da bir şey kalmadı. Herhangi bir problem yaşarsanız yorumlar üzerinden bana ulaşın. Eğer bir problem yaşamazsanız ve bu video işinize yaradıysa da abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Bay bay.